Sizce bu ürün tutar mı? Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki borcumu kapatmaya çalışıyorum ve bunun için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Gece gündüz demeden çalışıyorum ve yeni yeni ürünler keşfetmeye çalışıyorum. Bunları da satmaya çalışıyorum bildiğiniz gibi. Yeni bir ürün keşfettim. Bu keşiften sonra hemen bir gittim prototipini de çıkarttım. Çok merak ediyorum. Acaba bu ürünü satabilir miyim? Bu konuda yorumlarda belirtirseniz evet satar ya da satmaz diye çok sevinirim. Ürün detaylarını da şöyle yakından gösterecek olursam eğer, böyle chopstick olarak kullanabileceğiniz, aynı zamanda çatal olarak kullanabileceğiniz bir malzeme. Bu ürün gıdaya da uygun olacak. İşte sushi yerken çubuğu tutmayı bilmeyenler için de hem tutacak olarak hem de sushi çubuğu kullanmayıp çatal olarak kullanmak isteyenler de kullanabilir. Geri dönüşebilir bir malzemeden yapmayı planlıyorum. Plastik malzemeden kullanı at olarak üretmeyi planlıyorum. Yani en azından düşünüyorum. Paketlerde, işte restoranlarda çok aktiflikle kullanabilecek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hem çatal olarak kullanılacak hem de chopstick olarak kullanılacak bir ürün. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Beni takip etmeyi unutmayın.